Bahçeler, doğayla iç içe olma imkanı sunan ve ruhunuzu dinlendirebileceğiniz mekanlardır. Bahçeleri daha da güzelleştirmek için çeşitli bitkiler kullanabilirsiniz. Bu bitkiler arasında özellikle salkım söğüt çeşitleri bahçe süslemesi için ideal bir seçenek olabilir. Salkım söğütler, gösterişli bitki örtüsü ve çekici meyve salkımlarıyla dikkat çeken türlerdir. Salkım söğütlerin farklı türleri vardır ve her biri bahçenize farklı bir güzellik katacaktır. Bazı türleri daha uzun boylu ve gövdesi kırmızımsı tonlarda olabilirken, diğerleri daha kısa boylu ve yeşil renkte olabilir. Bu çeşitlilik, bahçenizin tasarımına ve diğer bitkilerle uyumlu bir şekilde kullanabilmenize olanak sağlar. Salkım söğütler, genellikle açık alanlarda daha iyi gelişir ve dolayısıyla bahçelerde ekilmeleri önerilir. Bu bitkiler, güneşli ve iyi drene edilmiş toprakları tercih ederler. Ayrıca, sulama ve gübreleme gibi düzenli bakım uygulamalarıyla da sağlıklı bir şekilde büyümelerini ve çiçek açmalarını sağlamak önemlidir. Salkım söğüt çeşitleri, bahçenize görsel bir cazibe katmak ve doğal bir ortam yaratmak için harika bir seçenektir. Bu bitkilerin farklı renklerdeki yaprakları ve meyve salkımları, bahçenize canlılık ve hareketlilik kazandırır. Salkım söğütleri aynı zamanda kuşlar ve kelebekler gibi çeşitli böceklerin de ilgisini çeker. Böylece bahçenizde doğal bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Özetlemek gerekirse, salkım söğüt çeşitleri bahçe süslemesi için mükemmel bir seçenektir. Bu bitkilerin farklı türleri ve çekici özellikleri, bahçenize görsel bir cazibe kazandırır. Ayrıca, düzenli bakım ve uygun yetiştirme şartlarıyla sağlıklı bir şekilde büyüyebilir ve bahçenizde doğal bir ortam yaratabilirsiniz. Açık alanlarda ekim ve bakım. Açık alanda salkım söğüt yetiştirmek için dikkat edilmesi gereken bazı önemli adımlar vardır. İlk olarak, uygun alan seçimi yapılmalıdır. Salkım söğütler güneşli ve iyi havalandırılan yerleri tercih ederler. Bu nedenle, bahçenizin en güneşli ve rüzgar alabilen bölgesini seçmelisiniz. Ayrıca, toprak hazırlığı da önemlidir. Salkım söğütler, hafif alkali veya nötr pH seviyelerine sahip topraklarda daha iyi büyürler. Dolayısıyla, toprağınızı bu düzeyde tutmak için düzenli olarak toprak analizi yapmalı ve gerektiğinde pH düzeltmeleri yapmalısınız. Salkım söğütlerin ekimi için en uygun zaman bahar veya sonbahardır. Bu mevsimlerde toprak daha sıcak ve nemli olduğundan, bitkiler daha kolay kök salar ve büyür. Salkım söğüt fidelerini dikmeden önce, köklerini suya batırarak iyice nemlendirmeniz önemlidir. Daha sonra, yetiştirmek istediğiniz alandaki toprakta delikler açın ve fideleri bu deliklere yerleştirin. Kökleri dikkatlice düzeltip, toprağı iyice sıkıştırın. Bahçenizdeki salkım söğütlerin sağlıklı büyümesi için düzenli olarak sulama yapmanız gerekmektedir. Özellikle yaz aylarında, bitkilerin su ihtiyacı artar. Toprak yüzeyi kurudukça, bitkilere derin ve yavaş bir şekilde su vermelisiniz. Ayrıca, bitkilere uygun miktarlarda organik gübre vererek beslenmelerini destekleyebilirsiniz. İlkbahar ve yaz aylarında, bitkileri beslemek için sürekli salınırlıkta bir gübre kullanabilirsiniz. Bunun dışında, salkım söğütlerin bakımı için düzenli budama yapmanız önemlidir. Budama, bitkilerin şeklini korumak ve daha iyi bir büyüme sağlamak için gereklidir. Ayrıca, hastalıklı veya zarar görmüş dalları keserek bitkinin sağlığını koruyabilirsiniz. Yukarıdaki adımları takip ederek, bahçenizde sağlıklı ve güzel görünümlü salkım söğütler yetiştirebilirsiniz. Bu bitkiler, bahçenize dekoratif bir dokunuş katacak ve mevsim boyunca nefes kesen renklere sahip olacaktır. Salkım söğüt çeşitlerinin özellikleri. Salkım söğüt, bahçe süslemesi için harika bir seçenektir. Farklı çeşitleri bulunmaktadır ve her biri farklı özelliklere sahiptir. İşte salkım söğüt çeşitlerinin bazı özellikleri. Amyasal olarak büyüme yeteneğine sahip olan salkım söğüt, hızlı bir şekilde büyür ve geniş bir dağılıma sahip dallara sahiptir. Genellikle yeşil yaprakları vardır. Ancak bazı çeşitlerde yapraklar mavi veya gri renkte olabilir. Salkım söğüt, güneşi seven bir bitkidir ve tam güneş alan yerlerde daha iyi büyür. Salkım söğüt, nemli toprakları tercih eder, ancak iyi drene edilen topraklarda da büyümeyi sürdürebilir. Bakım gerektirmeyen bir bitki olarak bilinir. Ancak, düzenli sulama ve uygun gübreleme ile daha canlı ve sağlıklı bir görünüm elde edebilirsiniz. Çeşitli çevresel koşullara dayanıklıdır ve kışın soğuğa ve kuru koşullara dayanabilir. Salkım söğüt, özellikle bahçe duvarlarına, çitlere veya eski ağaçlara tırmanması için kullanılabilir. Aynı zamanda soliter bir bitki olarak da dikilebilir ve bahçenizde dikkat çekici bir odak noktası olabilir. Salkım söğüt çeşitleri, bahçenize doğal bir güzellik ve görsel ilgi katmak için mükemmel bir seçenektir. İhtiyaçlarınıza ve tercihlerinize uygun olan çeşidi seçerek, bahçenizdeki peyzajı canlandırabilir ve estetik bir görünüm elde edebilirsiniz. Salkım söğüt türleri ve renkleri. Salkım söğütler, farklı türleri ve renkleriyle bahçe süslemesi için mükemmel bir seçenektir. Bu tür ağaçlar, farklı renklerdeki çiçek ve yapraklarıyla bahçenize canlılık katacaktır. Beyaz, pembe, sarı ve kırmızı gibi çeşitli renklere sahip salkım söğütler, bahçenizde göz alıcı bir görüntü oluşturabilir. Beyaz çiçekli salkım söğütler sakinlik ve zarafet hissi verirken, pembe çiçekli olanlar romantik bir atmosfer yaratır. Sarı çiçekli salkım söğütler ise bahçenize biraz canlılık ve enerji katar. Salkım söğüt türleri arasında en yaygın olanı Salix alba veya beyaz salkım söğüttür. Bu tür, beyaz renkli çiçeklere ve uzun, salıncak şeklinde sarkan dallara sahiptir. Salix caprea veya sarı salkım söğüt ise sarı çiçeklere sahip olup baharda bahçenizde bir göz kamaştırıcı görüntü oluşturur. Salkım söğütlerin güzel görüntülerinin yanı sıra, çeşitli renklerdeki yaprakları da bahçenize çekicilik katar. Sarı yapraklı salkım söğütler bahçenize biraz renk katarken, Yeşil yapraklı olanlar doğal bir görünüm sağlar. Pembe veya kırmızı yapraklı salkım söğütler ise bahçenize renkli bir dokunuş katarak çekici bir kontrast oluşturabilir. Türkiye'nin iklim koşullarına uygun salkım söğüt türlerini seçerek bahçenizin görünümünü canlandırabilirsiniz. Renkli çiçekleri ve yapraklarıyla salkım söğütler, bahçenizde göz alıcı bir görsel şölen sunar. Salkım söğütün açık alanlarda ekimi. Salkım söğüt, bahçe süslemesi için popüler bir ağaç türüdür. Açık alanlarda salkım söğüt yetiştirmek istiyorsanız, doğru şekilde ekim yapmanız önemlidir. İşte salkım söğütün açık alanda ekim adımları. Adım açıklama: bir yer seçimi. Salkım söğütler genellikle güneşli alanlarda yetişir. Bu nedenle açık alanda dikim yapmak için en uygun yerleri seçmelisiniz. Ayrıca, toprak drenajının iyi olması da önemlidir. 2. Toprak hazırlığı. Salkım söğütler için iyi drene olan ve organik madde açısından zengin topraklar tercih edilmelidir. Toprağı iyice gevşetip, gerektiğinde gübre ekleyerek toprak hazırlığını tamamlayın. 3. Fidelerin dikimi. Fideleri uygun aralıklarla dikmek önemlidir. İdeal olarak, fideleri en az 3-5 metre aralıklarla dikmelisiniz. Fideleri dikmeden önce köklerini sulayarak nemlendirmeniz iyi olur. 4. Sulama. Salkım söğütler sulamaya ihtiyaç duyar. Özellikle sıcak yaz aylarında fideleri dikimden sonra düzenli olarak sulamalısınız. Aşırı sulamaktan kaçınmak ve toprağın nem düzeyini kontrol etmek önemlidir. 5. Bakım. Salkım söğütler genellikle düşük bakım gerektiren bir ağaç türüdür. Ancak, düzenli olarak budama yaparak şekil kontrolü sağlayabilir ve hastalıkları önleyebilirsiniz. Salkım söğütünüzün sağlıklı büyümesi ve güzel bir görünüm kazanması için bu adımları takip etmek önemlidir. Açık alanda salkım söğüt yetiştirmek, bahçenize görsel olarak hoş bir katkı sağlayacaktır. Açık alan seçimi ve toprak hazırlığı. Bahçenizde salkım söğüt yetiştirmeyi planlıyorsanız, doğru alan seçimi ve toprak hazırlığı önemlidir. İşte salkım söğüt yetiştirmek için dikkate almanız gereken bazı faktörler. Bahçenizin güneş alımına uygun bir yere sahip olduğundan emin olun. Salkım söğütler güneşli alanları tercih eder ve en iyi şekilde büyüme ve çiçeklenme gösterirler. Toprağınızın iyi drene olması gerekir. Salkım söğütler nemli toprakları sevmez ve köklerin çürümesine neden olabilir. Eğer toprağınızın drene olması zor ise, ekimden önce drenaj çalışmaları yapmanız gerekebilir. Toprağınızın pH seviyesi uygun olmalıdır. Salkım söğütler hafif asidik toprakları tercih eder. Toprağınızın pH seviyesini ölçmek ve gerektiğinde ayarlamak için gün test kitlerini kullanabilirsiniz. Bahçenizin salkım söğütlerin büyümesi için yeterli alanı sağladığından emin olun. Salkım söğütler genellikle yayılan bir yapıya sahiptir. Bu yüzden birbirlerine yeterli mesafe bırakılmalıdır. Toprağınızı uygun şekilde gübreleyin. Salkım söğütler, düzenli olarak beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Organik gübreler veya uygun salkım söğüt gübreleri kullanarak bitkilerinizi besleyebilirsiniz. Bu faktörleri dikkate alarak, bahçenizdeki açık alana salkım söğütlerinizi başarılı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Doğru seçim ve toprak hazırlığı ile birlikte, sağlıklı ve göz alıcı bir bahçe salkım söğütleriyle süsleyebilirsiniz. Salkım söğütün bakımı. Salkım söğütler, doğru bakım sağlandığında sağlıklı ve güzel bir şekilde büyüyebilirler. Salkım söğütlerinize düzenli bakım yaparak, onların uzun ömürlü olmasını ve çevrenizde göz alıcı bir görüntü oluşturmasını sağlayabilirsiniz. İşte salkım söğütlerin bakımı için bazı ipuçları. Gübreleme. Salkım söğütlerinizi büyütüp geliştirmek için düzenli olarak gübreleme yapmanız önemlidir. Dönemsel olarak doğal organik gübreler kullanarak bitkilerin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlayabilirsiniz. Gübrelemeyi, bitkinin büyüme sezonunda ve ilkbahar aylarında yapmanız tavsiye edilir. Sulama. Salkım söğütlerin sulama ihtiyaçlarına dikkat etmek önemlidir. Bitkilerin köklerinin nemli kalmasını sağlamak için düzenli ve yeterli miktarda sulama yapmanız gerekmektedir. Ancak, aşırı sulama kök çürümesine neden olabilir. Bu nedenle suyun bitkiyi sıkı sıkıya saracak kadar fazla vermemelisiniz. Sulama işlemini bitkinin toprağının üst tabakası kuruduktan sonra gerçekleştirmeniz idealdir. Sarma işlemi. Salkım söğütlerinizi doğru şekilde sarmanız, bitkinin dallarının güçlü ve sağlam kalmasını sağlayacaktır. Dallarınızı yavaşça ve özenle sararak bitkinin istenmeyen şekillere bürünmesini önleyebilirsiniz. Ayrıca, sarma işlemi bitkinizin doğru yönde büyümesini ve daha fazla ışık almasını sağlar. Kesme ve budama. Salkım söğütlerinizi düzenli olarak kesip budamanız, bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesini teşvik eder. Kurumuş veya zarar görmüş dalları kesmek ve istenmeyen sürgünleri kısaltmak, bitkinin enerjisini doğru şekilde yönlendirmesine yardımcı olur. Budama işlemini bitkinin dinlenme dönemine girdiği sonbahar veya kış aylarında gerçekleştirmeniz önerilir. Zararlı böcekler ve hastalıklar. Salkım söğütlerinizde zararlı böcekler veya hastalıklarla karşılaşırsanız, hemen müdahale etmeniz önemlidir. Bitkiyi düzenli olarak kontrol edip, zararlı böcekleri veya hastalıkları tespit ederseniz, onları hemen temizlemeniz veya ilaçlama yapmanız gerekmektedir. Bu şekilde bitkinizin sağlıklı kalmasını ve zarar görmesini engelleyebilirsiniz. Yukarıdaki bakım ipuçlarını dikkate alarak, salkım söğütlerinizi güçlü ve sağlıklı tutabilirsiniz. Düzenli olarak bakım yapmanız, bitkinizin görsel çekiciliğini korumasına ve çevrenizde, bahçenizde harika bir dekoratif unsura dönüşmesine yardımcı olacaktır. Salkım söğütün zararlıları ve hastalıkları. Salkım söğütler genellikle sağlıklı ve dayanıklı ağaçlardır. Ancak bazı zararlılar ve hastalıklarla karşılaşabilirler. Bu sorunların erken teşhis edilmesi ve önlenmesi önemlidir. Zararlılar, ağaç biti, Salkım söğütlerin yaprakları üzerinde yerleşerek beslenen ve yaprakları sararan küçük böceklerdir. Yaprak bitlerini el ile temizlemek veya böcek ilaçları kullanmak zararlıları kontrol altına alabilir. Kırmızı örümcek, yaprakların üzerinde ince bir örümcek ağı oluşturan ve yapraklarda sararmaya neden olan küçük böceklerdir. Örümcekleri temizlemek için yapraklarınızı düzenli olarak sulayabilirsiniz. Böcek ilaçları da etkili bir kontrol yöntemi olabilir. Salkım söğüt güvesi, salkım söğüt yapraklarına ve dallarına zarar veren bir tür güvedir. Güveler genellikle ağacın gövdesinde ve dallarında görülür. Kimyasal böcek ilaçları kullanarak güveleri kontrol altına alabilirsiniz. Salkım söğüt kurdu, salkım söğütlerin yapraklarına zarar veren bir tür böcektir. Zararlılar genellikle yaprakların içinde yaşar ve yaprakları sarartır. Bu böceklerin zararlı etkilerini azaltmak için etkili böcek ilaçları kullanabilirsiniz. Hastalıklar, salkım söğüt pası, yapraklarda sararma, lekelenme ve pas görünümüne neden olan bir mantar hastalığıdır. Hastalığın yayılmasını önlemek için enfekte yaprakları temizlemek ve mantar ilaçları kullanmak önemlidir. Antraknoz hastalığı, yapraklarda kahverengi lekeler ve kurumaya neden olan bir mantar hastalığıdır. Hastalıkla enfekte yaprak ve dalları kesmek ve mantar ilaçları kullanmak sorunu kontrol altına alabilir. Kök çürüklüğü, köklerde çürüme ve çürük kokusuyla belirgin olan bir hastalıktır. Hastalıklı kökleri temizlemek ve sağlıklı bir toprak karışımıyla ağacı yeniden dikmek, sorunu çözebilir. Yaprak yanıklığı, yapraklarda kahverengi lekeler ve yanık görünümüne neden olan bir hastalıktır. Hastalıklı yaprakları temizlemek ve yaprak ilaçları kullanmak hastalığın yayılmasını engelleyebilir. Salkım söğütün ekim zamanı. Salkım söğüt, bahçenizde harika bir süs bitkisi olarak kullanılabilecek çeşitli türleri olan bir ağaçtır. Salkım söğütler, bahar aylarında renkli çiçek demetleriyle süslenmiş yapraklarıyla dikkat çekicidir. Bu nedenle, bahçenizde bulunan açık alanlarda salkım söğüt yetiştirmek isterseniz, doğru zamanda ekim yapmanız önemlidir. Salkım söğütler genellikle kıran ağaçlar olarak bilinir ve kış mevsiminde yapraklarını döker. Bu nedenle, salkım söğütü bahçenize dikmek için en uygun zaman bahar aylarıdır. Son don riski geçtiğinde ve toprak biraz ısındığında ekime başlayabilirsiniz. Ekim zamanı ekim yöntemi Nisan-Mayıs tohum veya fidan dikimi. Salkım söğütlerin hem tohumla hem de fidanla ekimi mümkündür. Tohumları doğrudan toprağa ekebilir veya fidanları bahçe merkezlerinden satın alabilirsiniz. Tohumla ekim yapmak zaman alabilir, ancak daha ekonomik bir seçenektir. Genç fidanlarla ekim yapmak ise daha hızlı sonuç verir. Ekim yapmadan önce, bahçenizin uygun toprak özelliklerine sahip olduğundan emin olmalısınız. Salkım söğütler genellikle organize toprakları tercih eder. Bu nedenle toprağınızı uygun şekilde hazırlamak için gübreleme ve toprak düzeltme yapmanız gerekebilir. Ekim için ideal bir konum seçin. Salkım söğütler, tam güneşli veya kısmi gölge alanlarda iyi gelişir. Ayrıca, Bitkinin büyüyeceği alanın iyi drene olması da önemlidir. Toprak nem tutmamalı. Aksi takdirde kökler çürüyebilir. Ekim yaptıktan sonra, salkım söğütlerin düzenli bakıma ihtiyacı vardır. Sulama, gübreleme ve budama gibi etkinliklere özen gösterilmelidir. Özellikle yaz aylarında bitkiyi düzenli olarak sulamanız gerekebilir. Çünkü salkım söğütler susuz kaldığında yapraklarını dökebilir. Salkım söğüt yetiştirmek, bahçenize güzel bir süs bitkisi eklemenin harika bir yoludur. Doğru ekim zamanını seçmek, bitkinin iyi gelişmesi için çok önemlidir. Bahçenizde salkım söğüt yetiştirmek istiyorsanız, bu ipuçlarını izleyerek başarılı bir ekim yapabilirsiniz. Bahçede yetiştirebileceğim salkım söğüt çeşitleri nelerdir? Bahçenizde yetiştirebileceğiniz salkım söğüt çeşitleri arasında Salix babylonica, Salix matsudana, Salix caprea ve Salix purpurea gibi türler bulunur. Salkım söğüt ağaçları nasıl bir bahçe süslemesi olarak kullanılabilir? Salkım söğüt ağaçları, bahçenize gölgelik bir alan oluşturmanın yanı sıra güzel bir dekoratif unsur olarak da kullanılabilir. Ayrıca, kökleri ile toprağı tutma özelliği sayesinde bir erozyon kontrol yöntemi olarak da kullanılabilir. Salkım söğütlerin ekim ve bakımı nasıl yapılır? Salkım söğütler genellikle güneşli veya yarı gölgeli alanlarda yetiştirilir. Hızlı büyüme eğiliminde oldukları için iyi bir sulama ve düzenli budama gerektirirler. Ayrıca, toprağı nemli tutmak için düzenli olarak sulamak önemlidir. Salkım söğüt ağaçları hastalık veya zararlılara karşı korunmak için ne yapılmalı? Salkım söğüt ağaçları genellikle hastalık ve zararlılara dayanıklıdır. Ancak yine de yaprakların düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerekirse ilaçlama yapılması önerilir. Ayrıca, uygun budama ve besleme uygulamaları da ağacın sağlığını korumada önemlidir.